Murat Sancak arkadaşlar. Murat Sancak çok kim Murat Sancak diye merak edeceksiniz. Star Medya'nın yönetim kurulu başkanı, Adana Demirspor Kulübü başkanı ve Ethem Sancak'ın kuzeni. Yani bir anlamda Ethem Sancak'ın işlerini yürütüyor. Aile şirketi değil. Biliyorsunuz Ethem Sancak aşık olduğu Erdoğan'dan ayrılarak diğer aşık olduğu diğer aşkına kaçmıştı. Yani var olan aşkını bıraktı. Daha önceki aşkı olan arada Erdoğan'ı yeni aşk yapmıştı. Sonra ilk aşkı olan kime kaçtı? Doğu Perinçek'e kaçtı. Yani yanına gitti. Var mı ilk aşk gibisi yok diyerek Erdoğan'dan vazgeçti. Tabii bu vazgeçmeye herkes niye? Niye Ethem Sancak Erdoğan'a olan aşkından vazgeçti? Bununla ilgili çok şey konuşuldu sevgili izleyiciler. Ama kime kaçtı? Doğu Perinçek'e. Doğu Perinçek kim? Derin devletin derin siyasetçisi. Yani aslında 50 yıldır Türkiye'de liderlik yapan, liderliği de kimseye bırakmayan, çok büyük ihtimalle bir gün öldüğünde oğlu profesör olan, oğlu akademisyen olan oğlu geçecek ya da eşi geçecek partinin başına. <laughs> Önce onu söyleyelim. Çünkü böyle devam ediyor tarikatlarda. Sol tarikatlarda da böyle devam ediyor. Cemaatlerde de, dini tarikatlarda da öyle devam ediyor. Dikkat edin. İşte Fatih Erbakan'dan tutun da Bağımsız Türkiye Partisi'nin genel başkanı, hatırlayamadım ismini şu anda. Diğerleri de aynı. Zaten cemaatlerde de aynı. Birbirlerinden farkları yok. Adı sadece siyasi parti. Şimdi Murat Sancak neden İmamoğlu'na üstü kapalı destek verdi ve siyasal iktidara çaktı arkadaşlar? Neden? Şöyle bir şey. Bir baba yiğit çıkar, devranı yerle yeksan eder dedi. Eski Adana Demirspor Kulübü Başkanı Murat Sancak sosyal medya hesabından çarpıcı paylaşımlar yaptı. Bu devran böyle devam etmez. Etmeyecek de bir baba yiğit çıkar, yerle yeksan eder, tekrar inşa eder ifadelerini kullandı. Neden? Şimdi Murat Sancak'ın paylaşımları söyle. Hikayenin başı. İnsani hata mı yoksa çıkarcılar mı böyle istiyor? Hangisine inanalım? Varın siz karar verin. Gelin hikayenin başına gidelim. Hikaye yıllardır dövünen, çaresiz kalan, sonunda ya bu sevdadan vazgeçen, kovulan ya da istifa eden futbol insanlarının dertlerinin bu kadar ayyuka çıktığı zaman fark edildi. Aslında ağlarını yıllar önce örmeye başlamışlardı. Hakemler üzerine menfaat sağlamaya çalışan çıkarcılar ilmek ilmek ördü. Önce kendilerine hizmet ve itaat edecek zayıf karakterli hakemleri hakemlikte gelecek vaat ederek kendilerine bağladılar. Arkadaşlar bunu futbol dünyasıyla anlatırken lütfen bunu siyaset dünyasındaki itaat İtaat, biat ve hizmet üzerinden bir yere daha bağlayın lütfen. Bu zayıf insanları inandırdıktan sonra bir daha hiç ortada gözükmediler. Aslında baktığınızda kendi hallerinde işlerini yapan, hatta iyi yapan suya sabuna dokunmadan iplerini oynattılar. Bir şey söylenecekse, yapılacaksa, hatta birilerine oy verilecekse iplerine talimat verdiler. Hiç göremezsiniz, görmediniz, hala da görmüyorsunuz onları. Bu hikayenin başlangıcıydı. Hikayenin sonunda ise ne mi oldu? Tam bir kaos. Hakemlerden başlayalım. Yıprandılar. Hem de çok. Kamuoyunda güvenilmez bir hale geldiler. Gruplaşma daha da derinleşti. MYK'lar sisteme ayak uydurup görmezden gelip çıkarcı ağabeylerin istediği gibi davranıp 1-2 yıl kalmayı başardılar. Sonra da güzel bir kadroyla yerleştiler. Bu arada ufak tefek sağlık problemi yaşadılar. Omurgalarından ağır hasar aldılar. Omurgasızlar demek istiyor. Antrenörler, kovular, istifa eden ve buna benzer değişim neredeyse 3 ayda bire indi. Siyasette de aynısı oluyor. Kulüp başkanları itibarları zedelendi, maddi kayıplar oldu, huzurları kaçtı, ne döndüğünü anlayana kadar görevden ayrıldılar veya seçimle gönderildiler. Dönen dolapları anlayanlar, isyan edenler oldu ama bu sistemin içinde olan kulüp başkanları onları yalnızlaştırdı. Sonunda pes ettiler. Anladınız siz onu. Çıkarcılar bazı kulüp başkanlarını da sisteme dahil etmişler. Allah Allah, bu gücü nereden buldular acaba? Bu filmin hikayesinin size yakın zamanda yaşadığımız büyük ihanetin senaryosunun benzerliğini sanırım dikkatinizden kaçmamıştır. Kaçtıysa da şimdi düşünün biraz artık. Seyirciler mi? Millete söylüyor. Aslında en masum, en çok zarar gören onlar oldu. Her şey geçer de futbol aşkından ihanete uğramak da unutulmaz. Hikayenin başı sonu böyle. Ya ortasında ne oldu? Nasıl çöreklendiler çıkarcılar? Hakemler üzerinden menfaat beklenti oluşturarak, olmaz ise korku ve baskı yaratarak onlar etki altına aldılar. Onları etki altına aldılar maalesef. İtaat edenler ödüllendirildi. Kurs, mihmandarlık, eğitimlerle parlattılar hamileri. Devam ediyor arkadaşlar. Çok uzun bu şey. Futbol üzerinden anlatıyor ama siyaset dünyasını da anlatıyor aynı zamanda. Kendisinin içerisinde olduğu futbol dünyasından bir anlamda medya dünyasından tutun da seyirci yani millete kadar herkesi bir güzel kulüp başkanına kadar eleştiriyor. Şimdi eleştiriyor ve gözlemciye şey yapıyor. Yani mahkemeler. Onlar nasıl karıştı bu işe? Devamı loading. Bu devran böyle devam etmez, etmeyecek de. Bir baba yiğit çıkar, yerle yeksan eder, tekrar inşa eder dedi sevgili arkadaşlar. Seçimler öncesinde Murat Sancak böyle bir paylaşım yaptı. Şimdi Murat Sancak'ın bu paylaşımı yapınca bir yere gitmek istiyor. Gitmek gerekiyor. Bir yiğit çıkacak ve inşa ettikleri bu sistemi yerle yeksan edecek. Yıl sevgili arkadaşlar 8 Nisan 2016.
Murat Sancak'a bir saldırı yapılır İstanbul'da. Star Medya Grup Başkanı Murat Sancak'ın otomobilinde silahlı saldırıya uğramasından 7 ay 18 gün sonra 5 kişi hakkında iddianame hazırlandı. İki gizli tanığın ifadelerinde yer verilen iddianame, yani 2015 yılında yapılmıştı saldırı, pardon. İddianamede saldırının nedeni açıklığa kavuşmadı. Bakırköy Cumhuriyet Savcısı Rahmi Tan'ın hazırladığı iddianamede saldırı anı ve soruşturma süreci de anlatıldı. İlginç bu 24 Haziran 2015 yılında saldırı tarihi, özür dilerim. 24 Haziran 2015'te Esenler Dolmuşçular Dernek Başkanı Murat Eren Yılmaz ve iki arkadaşına rakam grubu alınamayan 34 BP plakalı Volkswagen Jetta marka otomobilden ateş edilmesi olayında kullanılan mermiler arasında uygunluk bulundu. Murat Sancak'a yapılan saldırıda arkadaşlar. Şimdi cinayet dinlemeye takıldı, cinayetler işlendi, gizli tanıklar oldu bu davada ve bu davayla ilgili olarak bir yığın tutarsız ifadeler var. Gizli tanık kumpası var, gizli tanığın bozduğu kumpas var, çeteden gözaltına alındılar ve ilginç, Murat Sancak'a bu saldırı yapıldığında 2015 yılında gazeteler, başta Star olmak üzere iktidar medyası bir terör saldırısı olduğunu söylemişti. Daha sonra FETÖ saldırısı olduğunu söylemişlerdi. Ama sonra bu saldırının aslında bir organize, kriminal bir saldırı olduğu ortaya çıkmıştı. Saldırganlar arasında kimler var? Turgut Üney, Serdar Bekir Orhan, Zeki Yılmaz, Hüseyin Çaydavul ve Okan Karakuş sevgili arkadaşlar. Şimdi şunu söyleyelim. Ne Murat Sancak'ın bugün yayınladığı, sosyal medyada paylaştığı hikaye ve sonuç, ne de 2015 yılında yapılan saldırı, ne de Ethem Sancak'ın Erdoğan'a olan aşkının biterek Doğu Perinçek'in yanına, yani eski aşkına gitme hikayesi. Büyük bir kavga var sevgili arkadaşlar. Büyük bir kavga var ve bu kavganın hesabı bu yerel seçimlerde farklı bir şekilde dürülmeye, hesap kapatılmaya çalışılıyor. Ve bir yiğit ortaya çıkacak. Kurdukları bu düzeni yerle yeksan edecek. Göreceğiz edip etmeyeceğini. Ve bir şey daha söyleyelim. Bu seçimlerin en önemli yanı sevgili izleyiciler, en önemli yanı 31 Mart'ta İstanbul üzerinden eğer Murat Kurum, Erdoğan, yani AK Parti, yani Cumhur İttifakı, yani MHP İstanbul'u kaybettiğinde sevgili arkadaşlar bilin, 1 Nisan sonrası Türkiye'de erken seçim talebi arşa çıkacak.
Bu talebin karşısında direnebilirler mi? Zannetmiyorum. Bir, aynı zamanda ekonomik zorluklar, hayat pahalılığı, ücretlerimizin aşağıya doğru düşmesi, gelirlerimizin aşağıya düşmesi, emekli maaşlarının aşağıya doğru düşmesi, daha çok yoksullaşmamız, daha çok zam, daha çok hayat pahalılığı gelecek aynı zamanda 1 Nisan sonrası. Kemerleri sizden sıkmanızı isteyecekler. Size daha az şey vaat edecekler ama kendileri asla kemer sıkmayacaklar. Tıksırıncaya kadar, pıksırıncaya kadar yemeye devam edecekler. Ha, millete gelince kemer sık, kendilerine gelince kemer gevşet. Oy mu vermiyorsun? Parmağını salla. Başka bir şey. İsrail ticaretini mi eleştiriyorsun? Polis gönder, pankartı toplat. Yani kısacası bu yerel seçimler sadece bir yerel seçim algısı üzerinden bakılamaz. Bu yerel seçimlere sevgili izleyiciler sadece bir yerel seçimde gidip belediye başkanına oy veriyoruz diye bakmayın. İlçenizde istediğinize oy verebilirsiniz. Söylüyorum. Büyük şehirlerde de istediğinize oy verin. İllerinizde de, beldelerinizde de istediğinize oy verin. Ama ne yapın yapın, muhalefetin en güçlü adaylarına oy verin lütfen. Muhalefetin en güçlü adaylarına oy verin ki sevgili izleyiciler, AK Parti'ye ve bu tek kişilik hükümet sistemine, 28 Mayıs sonrasında alabildiğine kibirlenmiş siyasal iktidara sandıkta bir ders verilebilsin. Bunu yaparsanız kendilerine gelecekler mi diye bakacak olursanız gelecekler ve çok büyük hesaplaşma görecekler. Millet bu hesabı verebilecek mi? Millet bu hesabı sorabilecek mi? Kocaman bir soru işareti. Göreceğiz. 31 Mart akşamı. Zam yağdır Tayyip'im demiş Filiz Durdu. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine erken seçimi kimi nasıl ikna edecekler acep demiş Bertan. Kimseyi ikna etmeyecekler arkadaşlar. Devlet Bahçeli orada bekliyor. Gülten Kuzumoğlu'na, Aydan Öz'e ve Nazır'a çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Katıl üyesi olmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın sevgili arkadaşlar. Şu yaşanan yoksulluk tehdide değil de Sayın Tarakçı, millete zaten tehdit yaparak yaşattı Sayın Cumhurbaşkanı demiş. Ben de iyiyim abi demiş. Oruç var mı? Oruç yok arkadaşlar. Orucum yok Efe. Evet. Kendinize iyi bakın. Akşam saat 22.30'da Oytun Hoca ile beraber olacağız. Yine ilginç bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Çok hoş bir sohbet olacak. Sorularınızla da sohbeti zenginleştireceksiniz. Sorularınızı da hocamıza soracağız ve o hoş sohbetiyle harika bir program gerçekleştireceğiz. Akşam bekliyoruz. Bugün yarım saat geç geldik. Nedenlerden bir tanesi de bugün Gülşah'la beraber Rodin'i Anneye bıraktık. Gülşah'ın annesine bıraktık. Ve biz doğru Sirkeci'ye gittik. Bilgisayarımızı, kameramızı ve aynı zamanda mikrofonumuzu tamir ettirdik. Bugün de bu görüntüyle karşınıza çıktık. Ben bunlarla ilgilenirken, haberlerle ilgilenirken unutmuşum. Programı yarım saat geç açtım. Hepinizden çok özür diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.